Bugün Catseye'dan Lara makyajı yapacağız. Zaten daha önce söylemiştim, benim favorim kesinlikle Lara. Lara yüzünden aynı performansı tekrar tekrar izliyorum. Yanlışlıkla koyu aldım, kapatıcıyı kullanıyorum. Koyu renklerde bir allık süreceğim. O fırçalarımı da dün yıkadım, tam kurumamışlar. <laughs> Daha önce Megan'ın makyajını yapmıştım. Megan'ı boş ver sen Lara yap dediniz. <laughs> Bir şey unuttuk. Ne unuttuk biliyor musunuz? Ben yaklaşık 8 yıl burnumu delik kullandığım için benim burnumun deliği kapanmıyor. Ve piercing takabiliriz. Bakalım hala delik mi? Delikmiş. Birazcık kendimi bronzlaştıracağım. Yazın yaptığım makyajı yapacağım daha doğrusu. <laughs> Makyajımı sabitliyoruz. Kaşımı boyayacağız. Ay çok heyecanlıyım. Bence Lara'nın makyajı aralarındaki en iyi makyaj. Bir de Paden'in bu blush'ını kullanacağız. Bu bana koyu gelmişti ama şimdi tam zamanı. Burnuma da kontür yapıyorum bundan. Highlighter'ı en son süreceğim. Şimdi artık göz makyajına geçelim. İçim şişti. Gözüme sert bir gölge atacağım. Koyu bir göz yapıyor zaten her seferinde. Gözümün alt kısımlarında koyu soğuk kahve bir far süreceğim. Gözümün altına da kahverengi geçeceğim. Ve çok güzel bir eyeliner çekmemiz lazım. Gözlerimin içine siyah göz kalemi çekeceğim. Şimdi rimel süreceğim ama daha sonra takma kirpik takacağız. Highlighter süreceğiz. Hem de bolca. Taktık kirpiği de. Alnıma da o bindi taşından koyacağım. Ve bence çok güzel duruyor. İki tane koydum böyle. Dudağıma da Maxtone'la çerçeve yapacağım. Daha koyu bir kahve lazım. Farla yapacağım. Dudağımın ortasına da kapatıcı süreceğim çok az. Saçımın da daha uzun olması için bu peruktan takacağım. Ama bu siyah, saçım kahve şu an. Ve makyajımız bitti. Bence benzedik ya. Cidden benzediğime inanıyorum. Hatta aynı pozu verelim. Ay bayıldım. O kadar beğendim ki kafayı yiyeceğim. Bronz olmayı özlemişim. Yani şu an mesela kamerada daha açık çıkıyorum ama aslında yüzüm şu an bronz halim gibi. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum.